Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size disk yüzeyi neden bozulur, bunun hakkında bilgilendirmek için video çekmeye karar verdim. Bu disk yüzeyi gördüğünüz gibi derin çukurlar mevcut. Bu normalde motosiklet diski. Derin çukurların olmasının sebebi e, yan sanayi balatalarda, endüstriyel atıklarda içinde gördüğünüz gibi pirinç, bakır, demir tozu gibi bu gibi atıklardan üretildiği için bazen bunların aşınması disk yüzeyinde uzun sürüyor. Bu sebeple de diskte çukurlaşma yapıyor bu gördüğünüz kalın parçalar. O yüzden disk yüzeyi bozuluyor, kavisli oluyor. Yani çukurlaşma oluyor. Burada videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu disk yüzeyi bozulmuş. Çukurlaşma var. Olma sebebi dediğim gibi yan sanayi balata kullanırsanız, orijinal balata kullanmazsanız diskinizin yüzeyi bu şekilde bozulacaktır. Bu eski bir disk. Gördüğünüz gibi. Bu da sıfır bir disk. Orijinal balata kullanırsanız, kaliteli orijinal balata kullanırsanız bu şekilde olmaz. Diskiniz aynı bu şekilde artık en ince haline gelir. En ince halinde de zaten değiştirmenizi gerektiğini anlarsınız. O zaman değiştirirseniz. Orijinal balata kullanmaya önem gösterin. Bu sebep böyle sıkıntı yaşamazsınız. Diskiniz uzun ömürlü olur. Bilgilendirmek adına video çekmek istedim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.